Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün 150 Türk Lirası bedava yatırımsız çevrimsiz deneme bonusu veren güvenilir site MATADORBET sitesini tanıtacağım. MATADORBET sitesi uzun süredir bu sektörde olan bazılarınızın güvenilir şekilde senelerce oynadığı bir sitedir. Yeni site arayanlar ve güvenilir site isteyenler için ideal bir sitedir. Denemeniz için size yatırımsız çevrimsiz 150 Türk Lirası sunmaktadır. Bu bonusu da yatırım yapmadan 400 TL'ye kadar çekebiliyorsunuz. Lisanslı ve güvenilir sitedir. Ben de birçok kez oynadım ve çekim yaptım, bir sorun ile karşılaşmadım. Sorun ile karşılaşanlar yorum yaparak bana ulaşabilir. Herkese bol şanslar dilerim. Slot oyunları ve canlı kasino için birçok dünyaca ünlü tüm sitelerde olan sağlayıcı seçeneği vardır. Herkese bol şanslar dilerim.